Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars komik animasyonları kaldığımız yerden devam edelim. Bu da yok, 2 değil, 3. <laughs> Beklediğiniz video işte geldi. Ve çok uzatmadan hemencik Ruffs var. İlk başlayalım. Ne yapıyor? Çıkmaya çalışıyor. Elleri bağlı. Bakayım, Penny mi? Ruffs şaşırdı. Kim o? Adı neydi lan? Spike. Evet ama kostümün adı neydi? Evet. Ruffs. Karanlık Lord Spike mıydı acaba? Hatırlamıyorum. Robot.
Is this really happening?
Colette hapishanede. Squeak. Hayır, yazık. Küçük hıyar. Hıyar. Bull da çok kızdı. Bak ne yaptı. Bir şaplak aydadı. Şaplak değil de yumruk vurdu herhalde. Ne o, yağ mı? Oil. Yağ sandım. Evet, Squeak nereye gidiyor? Hapishaneden nasıl çıktın lan? Hıyar. Aslında hıyar değil aslında. O patates mi ne? Aslında zayıf değil. Şişko. O şişko zaten. O sadece küçük bir Haribo gibi. Evet. Evie. Arabam nerede Evie? Arabam ne? Robot müzik dinliyor. Gazete. Ne oldu? Aa. Neydi o? Ayıp lan, ayıp ayıp.
I'm gonna find you.
Vallahi ben onu çizmedim. Videoyu yapan. Hadi artık karanlık Lord Spike, hadi.
Şalteri indir karanlık Lord Spike. Bak ne yapıyorlar. Evet. Bu Eevee ve Squeak. Yuppi. Spike da oynuyor. Aha Rafs. Tamam. Aa, işlemiyor. İşlemiyor arkadaşlar. Bul geldi. Aşağı bak mı diyor. Nereye bak diyor. Aşağı mı? Nereye? Robotları bak diyor herhalde. Ve o güzel oldu. Böyle bir iş çıkardı. Anam Squeak'lerin bıcık bıcık şeyleri. Jelibonları. Ve Karanlık Lord Spike esir kaldı. Atak! Squeak atak diyor. Atak! Ve bu reklam çıktı. Reklam. Neyse geç yapalım. Tamam geldik. Byron. Byron ne yapıyor? O Lola'yı yaptı ne? Ve Daryl ne yapacak? Bonnie. Evet bombasından fırlattı. O Penny ne yaptın lan? Yazık hıyar. Hıyarın niye vurdun? Patates çocuğu.
Hola, Charlie.
Çak.
Get 'em, kids!
Aha. Eve geldi. Ve ana. Niye gülüyor onlar? Byron şeysini ateş ettiği şeyi kırdı diye. Lan çocuk. Lan Eve'nin çocuğu yapışmış. Uy.
You will pay for that, dear.
Sümük. To be continue. Devamı yoktu arkadaşlar. Ve tamam. Burada Rico ve Daryl var. Otis. Evet Otis.
Rico ve Daryl diyor ki ne yapacak lan bu? O ve Otis boyanını boya koyuyor. Ne yapacak acaba? Ne resmi çizdi? Tepe takla Otis. Çok iyi olmuş lan. Bak Stu ve Barley aferin diyor, çok iyiydi. Nani de çok mutlu oldu. Sarıldı ona. Rico gör, bak diyor ki niye alkışlıyorsun lan? Bir bak. Rico'nun gözü. Otis Rico'nun çakması mı demeye istedi? Gözü aynı diye mi? Bak Rico diyor ki çekil arkaya sen Nani. Onu poşetleyeceğim. Ve kafasını koparacağım diyor. Ne yapıyorsun oğlum? Süper mi? Lan süper mi? Boşa harcadı. Direkt Otis direkt diğer yere geçebilir ki. Evet, üstünden atladı. Ve boya koyun. Hiç düşün. Anam. Rico geldi, evet. Ateş olmuyor. Acaba yıldızı mı? Otis'in yıldızı var ya. <laughs> Ultisi, evet. Ultisi böyle ateş etmesine izin vermiyor ve canını götürüyor. Ve Otis vurmaya devam ediyor. Av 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 av. Tamam. Ve renkli Rico. Artık onun adı Renko. Renko. Evet, öyle bir isim koydum. Renko. Renkleri gitti. Aha, Otis sprey yok. Ultisi sprey veriyor. Yıldızı. Ve kendisini çizdi Rico. Otis ve Rico. Evet, bu kadar da arkadaşlar. Ve part 3 de bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve sizi yeniden karşılayabilirim. Ve bye bye. Çok da hızlı bitmesin bari. Lan ben kareye alamayacağım, gözükmeyecek. Böyle çizeceğim. Bye.
Boy. Eğer böyle çizim videoları istiyorsaydınız like atıp abone olun. Ben sileyim şunları ya. Evet, ben de Otis gibi çiziyorum. Otis'i çizmeye çalışacağım. Ben çizemiyorum ya. Telefondan nasıl çizeyim ben? Hem telefondan bakıyorum. Neyse. Şöyle ultisini de koyalım. Ultisi maviydi ya. Evet, doğru. Şöyle ultisi. <laughs> Ben çizemiyorum ya. Neyse. Sorun da değil. Çöp adam gibi yapsam bile. Evet, şöyle bacakları. <laughs> Ve buradan da boya sarkıyor. Boya. Birazcık da yeşil çıkar. Buraya yeşil gibi bir şey çizsin. Ve like. Like, like. Like atıp ve app. Bu ne? Abone ol. Ol. Ne olur ol. L'yi nasıl koyacağım lan? Neyse, şuradan sarı da alalım. Boyasın herif. Beyaz. Mavi de koyalım. Şuradan yine birazcık daha mavi. Şuradan da pembe koyalım ve hazır. Otis'in güzel çizimi. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar ve bay bay.